Birbirinize buğz etmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize arka çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslümana din kardeşiyle üç günden fazla dargın durması helal olmaz.
Üç dua vardır ki bunlar şüphesiz kabul edilir. Mazlumun duası, yolcunun duası ve babanın evladına duası.
Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek iman etmiş olmaz. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız.
Allah sizin ne dış görünüşünüze ne de mallarınıza bakar. Ama O kalplerinize ve işlerinize bakar.
Sevgili çocuklar, kıymetli büyükler, sevgili Peygamberimizin komşulukla ilgili bir hadisinden bahsetmek istiyorum. Cebrail bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki ben komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Gerçekten komşuluk hayatımızın en önemli olaylarından biri. Bunu yapabiliyorsak, başarabiliyorsak çok iyi. Sizlere tavsiyem, yaşadığınız apartmanlarda, mahallede büyüklerinizi, hastaları ziyaret edin. İnsanların kapısını çalın. Herkes bu durumdan şikayetçi ama kimse adım atmıyor. Sevgili Peygamberimizin hadisi üzerine bunları yapmanızı tavsiye ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum.
Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye veremez.
İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez.
İslam güzel ahlaktır.
Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz.
Göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz, bir de gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz.
Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
Büyüklerine saygı göstermeyen, küçüklerine merhamet etmeyen bizden değildir.